Manisa'da 18 yıldır çözülemeyen Cider Yolu sorunu, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarıyla ortadan kalkıyor. Şehir trafiğine nefes aldıracak olan yolda gerçekleştirilen asfalt çalışmalarını inceleyen Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, 1,2 kilometrelik ilk etabın Kurban Bayramı'nın ilk gününde Manisalıların kullanımına sunulacağını söyledi.
Çok sevdiğim Manisalı hemşerilerim, sizlere bir bayram hediyesi vermek istedim. Çok uzun süredir şehrimize alternatif yol arayışındayız. Bunlardan bir tanesi de Cider yolu olarak tasvir ettiğimiz Öğretmen Evi Kavşağı'ndan başlayarak Menemen yoluna kadar bağlayacağımız 3 kilometrelik yoldu. Bunu bayramda yetiştirmek ve açmak için arkadaşlarımız gece gündüz demeden çalışıyor. Şu anda 79 tane hanenin kamulaştırılmasını bitirerek yaklaşık 21 milyon 200 bin lira harcadığımız bir parayla 1,2 kilometrelik yolu şu anda açıyoruz. Ve bayramın ilk günden itibaren de trafiğe açık bir şekilde Manisalı hemşerilerimiz bu yolu kullanacak. Hemen akabinde 16 tane kamulaştırma davasının devam ettiği ve en kısa sürede sonuçlandırılarak bu yolun toplam 3 kilometrelik kısmını açarak Menemen yoluna bağlayacağız ve alternatif bir güzergah oluşturacağız. Burada şehrimiz büyüyor. Trafik altyapımız maalesef ki artık kaldıramaz haleydi. Bu şekilde yeni arterleri oluşturarak trafiğe bir çözüm noktası oluşturmak ve sunmak istiyoruz hemşerilerimize. Burada da bayrama bunu yetiştirerek hemşerilerimize bir bayram hediyesi vermek istedik. Bayram birinci gününden itibaren bu yolu kullanımınıza açacak ve Manisa'mıza hayırlısı olsun demek istiyorum şimdi. Bayram birinci günü trafiğe açılacak.
Ben dağıtayım başkanım.
Ben dağıtırım.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
Al bakalım.